Peki e, baba kız olarak ne durumdaydınız? Sana sorayım Selçuk abi.
Söyle bakalım. Ha.
Ha.
Ya e, Selçuk abiyle hep onu söylüyorum. Başta çok güzel bir ilişkiyle başladık ama zaman içinde gerçekten senaryoyla doğru orantılı e, yavaş yavaş yakınlaştık ve setin sonuna doğru artık gerçek bir baba kıza dönüşmüştük. Selin ve Selçuk olarak.
Hmm.
E, hikaye de onu çok destekledi zaten. O yüzden o başta ikimiz de bir hem role mesafeden ötürü hem birbirimizi yeni tanıdığımız için biraz daha...
Yani hakikaten, hakikaten küçüklüğünü görmemişim de bu yaş haliyle karşıma
Evet.
Küçük küçüklüğünü oynayan kız kim abi?
çıkmış.
Dur, var mı bende?
Ee, Derin'le Deren iki kız var.
İki kız mı var?
Aha.
Evet, ikizler onlar.
Ha, yok, yok benim salaklığım mı diyecektim bir anda.
Yani benim onunla karşılaşmam, tanışıp ilk böyle sahneye çekmemiz sak yıllar geçmiş de kızımla şimdi karşılaşıyorum. Acemiliği, yabancılaşması vardı. Do- dokuya hizmet etti.
Evet.
Ha.
Anladın mı? Yani yıllar sonra karşılaşmışım. Şimdi ne yapacağız bakalım bununla? E, aynı zamanda da yaşadık biz onu.
Peki bu ikizler de çok iyi değiller mi ya?
Yok.
Çok.
Aa, çok acayip.
Çok. Evet.
Aa, çok acayip. Peki tabii ki şimdi senin rolün zor çünkü senin e, otizmli kız aynı zamanda konuşuyor da.
Hı hı.
Ve e, konuşması açık, berrak e, bir konuşma.
Hı hı.
E, ve biz orada bu tabii çok farklı e, tablolarda otizmler var. Yani aslında kafamızda da bir otizm yok. Yani otizm şudur diye bir şey yok. Kimsenin kafasında net olan yok bir şey.
İlk bir Rain Man geliyor öyle deyince. Çok popüler çünkü. Yani acayip.
Evet. Yani
Yani otizmi aslında hani evimize o soktu yani.
belki dünyaya bunu bu kadar e, duyuran.
Evet. İlk o geliyor.
Son dönem yapılan bir Atypical diye bir e, şey var.
Yani e,
Dizi var bir
hı,
Kore.
platformda. Yok hayır.
Bir tane Korelisi var. Bir, o, evet avukat.
Öyle mi? Onu bilmiyorum. O Amerikan yapımı sanırım. Ee, orada ben gerçekten yani biliyoruz hepimiz tabii de otizmli bir çocuğun ne kadar başarılı olabileceği, neler yapabileceği orada çok güzel işleniyor. Benim çok sevdiğim bir dizi.
hı. Yani şey a, otizm hep hem bizde bir acıma, duygusallık ve şefkat e, yaratıyor. Hem de e, eğer senin bir parçan değilse akraban, çocuğun filan ondan uzaklaşma duygusu değil
Ee,
Zaten bir hastalık değil.
mi?
Değil mi sen şimdi söyle Selin?
Değil. Bir ya, yaratılış şekli mi? Nasıl?
ya bir hastalık değil, bir farklılık diyebiliyoruz otizme.
Evet.
Ee, zaten bu filmde de yapılmaya çalışılan şey oydu. O yüzden bazı şeyleri de bile, bilinçli yaptık. Şimdi Otizmli tanıdığı akrabası, çocuğu, evladı olmayan insanlar ya otizmli de bunu yapar mı gibi bir şeyler duydum eleştiri olarak. Ama sizin de söylediğiniz gibi yani çok geniş bir e, şey spektrum. E, filmde özellikle daha anlaşılır konuşsun diye de uğraştık bu arada. Çünkü yani çok hızlı çalıştığı için e, bazen ağzı yetişemeyebiliyor.
Evet.
Ama bu, bunu bir sinema filminde bu kadar anlaşılmaz halde tutamazdık.
Hı.
Ha, ama bunun örnekleri de var. Çok tane tane konuşan otizmliler de var. O kadar çok geniş ki benim sadece orada yapmam gereken şey
Hı hı. Evet. Yani aslında sen kritike edilemez bir yerde değil misin bu açıdan?
aynen öyle.
Yani çünkü e, otizmli şöyle olur filan denilecek bir durum yok.
Yok, bir de empati kurulabilecek bir yer de değil. Ee,
Aslında evet, bir oyuncu olarak yani oynadığın rolle empati de kuramıyoruz.
çünkü ben de kuramıyorum. Çünkü ben var olan otizmlilerden bazı doneler alıp birleştirip Suna diye bir şey oluşturmaya çalıştım. Çünkü bir, bir diğerine benzemesin, ha bunu da taklit etmiş demesinler de var tabii birazcık endişelerim arasında.
Evet. Ya ne kadar ağır bir yük.
Ee, o yüzden de e tabii şimdi mesela Ozan'la çalışırken Ozan'ın birçok söylediği şey çok hızlı konuştuğu için anlaşılmıyor mesela.
Hı.
Ee, kitleniyor ve konuşuyor. Şimdi ben onu yapamıyorum ama çünkü bir sinema filmi ve söylediklerimin anlaşılması. Zaten üç kelime <laughs> söylüyor. Suna da çok konuşan bir kız da değil. Anlaşılmak adına biraz onu da düzeltmek lazım. İşte oralarda şeye çok zorlandım. İnandırıcı oluyor mu? Çok robotik duruyor mu? Ba- bana beni nasıl taşlayacaklar acaba? Gibi gibi endişelerim vardı. Tek işte yapmaya çalıştığım şey böyle herkesten bir done alıp birleştirip bu da benim Sunam dedim.
Hı. Evet. Peki Selçuk abiye sorayım. Ee, bu kadar zor bir yükün altındayken bu kızla çalışmak nasıldı ve gözlerine bakmak nasıldı? Senin göz naklinden beri bayağı bir süre geçti değil mi? İnsanların alışmış oldu. Sen kendi gözünün üzerine mi göz taktırmıştın? Yani galiba öyle bir şey oldu değil mi? Bunda beni yani beni deli eden bir şey var bunun gözlerinde. Yani bu yani eğer bu insansa biz neyiz diye düşünüyor. Yani bu göz çukurları başka bir şey orada.
Gözleri kapalıyken gülmesi belli oluyor gözünden.
Ya of, çok acayip değil mi?
Afişte öyle bir şey var. Çok enteresan bir şey.
Yani nasıl bu yani bu kadar göz nasıl oluyor?
Ya.
Anne baba filan da böyleler mi?
Yok değiller.
Yedi kuşağa gidermiş gel.
E sen kimin çocuğusun yani, bir araştırma mı bunu ben bu fizyonomiyle nereden çıktım diye?
Ya araştırdım. Çünkü ailede hiç kimseye benzemiyorum.
Ha işte bak ya oraya onu anlat.
Yok.
Ver şuradan bir Müge Anlı sound'u. Evet.
<laughs> Babamın e, ailede bir tek dışarıdan gelen tek bir insan var. E, İranlı bir babaanne. Zerdüşt.
Ha.
Ve ailedeki tek esmer o. Yani hep İzm- İzmirli köken.
Hı.
Onlar hep böyle köyden alıp vermişler, alıp vermişler. Bir tane o yavrum İran'dan gelmiş. Askerdeyken tanışmış galiba dedi. Öyle bir hikaye var.
Hı.
Ailede sadece ona benzeyen tek insan benim.
Bu bir fotoğraf falan var mı ondan kalan?
Var. Yani ben doğduğumda da zaten <laughs> o da öyleymiş.
O da mı göz nakilli olarak? Vay be.
İran'dan getirtmiş.
Nasıldı onu oynamak?
Ya şimdi şöyle, e, dediğim gibi ilk karşılaşma senaryonun dokusuna çok uyuyordu. E, bir de ben e, hislerimle çok hareket ederim, bilirsin sen.
Evet. Ha.
İlk okuma provasında kızımın kim olduğunu bilmiyorum. Kimin oynayacağını bilmiyorum, sormuyorum da. Göreceğim kim oynayacak kızımı diye.
Hı.
Karşıdan geliyor Selin. Geldi, boynuma sarıldı, öptü, merhaba dedi.
Hı.
Benim için iş orada bitmişti. Yani onun o sıcakkanlı davranışı, bana gelmesi, sarılması, hiç tanışmıyoruz çünkü hiçbirimizi görmedik, karşılaşmadık da. Merhaba demesi ben de o duyguyu yarattı. Sonra kadronun oluşması da çok önemliydi. Kim oynuyor, o oynuyor, bu oynuyor. E ben tabii hepsini ondan inceledim. Ee, bu huzursuz olacağım bir ortamda asla bulunmam.
Hı.
Bu da benim hakkım bunca zaman sonra. O kadar güzel bir doku oldu ki filmin nasıl bittiğini anlayamadık. O
Oh be, çok güzel.
Çok öyleydi
kadar zor şartlarda
Hı.
gerçekten.
sabahın körlerine çekmemize rağmen nasıl oldu, nasıl bitti anlamadık. Yani sorunsuz, çok keyifli, olması gerektiği gibi gitti her şey. Ve ben de onlarla birlikte olmaktan aşırı derecede mutlu oldum. Çok keyif aldım. Ee, sonuç neyse bizi mutlu eden bir sonuç. Biz tarihe bir şey attık.
Ama abi nazar değmesin, dilini ısır abi.
Ee,
Evet. Şimdi e, çok kısa reklam, seni erken uğurlayacağım. Şu kısa reklam arasından sonra biraz daha konuşacağız. Ondan sonra seni uğurlayacağım. E, çünkü yarın e, uçağın var.
evet, Bakü'ye gideceğiz galaya.
Bakü'ye, ba Bakü'ye gidiyor. Siz herhalde artık gitmiyorsunuz.
Biz de gidiyoruz.
Biz de gidiyoruz. Evet. E tabii artık belli bir yaşa gelince erken uyumaları gerekiyor. Bilir. Yapıyor muydunuz böyle espriler?
Tabii ki.
Ha?
Ben hayatımda yani genç arkadaş...
Ya biz ikimiz de çalıştığımız zaman ikimiz de yaşlı olduğumuz için ben <laughs> çok rahat yapıyorum. Yani he, belki genç bir insan ya. Ben de çok yaşlıyım, o da çok yaşlı. Ben, ben diyorum ki ben çok yaşlıyım diyorum.
Evet ama
Selçuk abi diyorum benden daha yaşlı. Okan böyle yapıyor. Okan zaman yok. Ha, zaman yok. Ya, zaman ne zaman lan, zaman yok.
kendi yaşıtlarım bile Selçuk abi kadar iyi espri alabilen, asla kompleksi olmayan.
Selçuk abi bizim Mick Jagger'ımız abi.
Evet.
Mick Jagger'ımız. Yani hiç bu kadar e, yaşıyla alakasız bir hayat sürülebilir.
Çok doğru abi. Gelir gelmez stüdyoya, şeye, kulise gelir gelmez aynı şeyi söyledim.
Kesinlikle.
En son gördüğümde bayağı iki bin artık kaç sene
Evet.
Evet, evet.
önce, on on iki sene önce görmüştüm. Hiç değişmiyorsun abi gerçekten.
Demir'in saçları döküldü.
Ben neler yaşadım ya.
Ya Demir'in, yani Çağan'a da söyledim, Demir'in saçı olsa bu kadar yakışıklı olacağını sanmıyorum.
<laughs>
Evet.
Yani bir
Abi ne kadar güzel konuşuyorsun.
Ya kafatası güzel ya.
bütünleşme yapıyor olay yani. Gerçekten evet, çok önemli ya.
Evet.
Çok teşekkür ederim ya, sağ ol.
Sen bir de onu spor salonunda gör.
Çok samimi söylüyorum.
Ya.
<laughs>